Bence direkt söyleyelim. Şöyle diyelim. Biz kardeş istemiyoruz diyelim.
Bizi dinlemezler ki.
Haklısın.
Buldum.
Ne buldun?
Sürekli yaramazlık yapalım. Onlar da bıksınlar. Çocuk falan istemesinler.
Bence berbat bir fikir.
Niye?
Hep yaramazlık yaparsak bize de hep ceza verirler.
Nasıl merhaba?
Bak aynen şöyle yaparlar. Televizyon yasak, bilgisayar oyunları yasak. Bilemiyorum yani neyse. Yaparlar. Aklıma bir fikir geldi. Ben eskiden para yutmuştum. Annemle babam çok endişelenmişti. Annem herkese anlatmıştı. Şöyle demişti. Ay çocuk bakmak ne kadar zor şekerim demişti.
Yoksa bir daha para mı yutacaksın?
<laughs> Deli. Gerçekten değil, şakacıktan yutacağım. Onlar da endişelenecekler, çocuk fikrinden vazgeçecekler.
Çakal tak. Hazır mısın? Anne, anneanne, Tuna amca yetişin, Merve para yuttu.
Ay böyle gidersen hiç duymazlar. Birazcık daha bağır.
Anne, anneanne, yetişin, Merve para yuttu.
Ay ne oluyor ayol? Ne oluyor?
Ne oldu? Merve para yuttu.
Nasıl yuttu?
Böyle böyle oynarken lap diye ağzına kaçtı.
Evet.
Nasıl?
Anne bu da yuttu. Şimdi anlatın bakalım ne dolaplar çevirdiniz?
Biz dolap falan çevirmedik anne.
Ya yapma Orçun Allah aşkına, ne çevirmedik? Röntgen çektirdik. Senin karnında para var, Merve'nin karnında para mara yok.
Merveciğim.
Demek ki ben para yutmamışım. Bana öyle gelmiş.
Bakın ikiniz de doğruyu söyleyin, çok fena cezalar vereceğim ona göre.
Tamam, ben doğruyu söyleyeceğim.
Dinliyoruz, anlat bakalım.
Evet.
Merve para yutmadı. Biz sizi kandırdık.
Sebep?
Biz bir tane daha kardeş istemiyoruz.
Akıllarınca bize ders vermeye çalışıyorlar. Yani onlara göre çocuk büyütmek ne kadar zor onu bize göstermeye çalışıyorlar, öyle mi?
Evet, biz kardeş falan istemiyoruz.
Peki bir kardeşiniz olacağını kim söyledi size?
Anneanne.
<laughs> Siz konuşurken duymuştum da.
Anneciğim, madem kapı dinleyeceksin, lütfen doğru düzgün dinle, tamam mı?
Ay ne kapı dinlemesi Gönül, aşk olsun. Siz öyle bir gürültülü konuşuyordunuz ki sesiniz ta mutfağa kadar geldi. Aşk olsun yani.
Çocuklar, şunu aklınızdan çıkarmayın. Biz size yeni bir kardeş getirmeyi düşünmüyoruz.
Hayır, düşünüyoruz.
Düşünmüyoruz.
Düşünüyoruz Gönül.
Tuna, bu konuyu istersen sonra konuşalım.
Tamam, sonra konuşalım.
Çocuklar hadi bakalım odanıza. 2 gün cezalısınız, televizyon falan yok.
Peki benim karnımdaki para ne olacak?
Oğlum doktor söyledi ya, tuvaletini yapınca çıkacakmış o da. Korkulacak bir şey yok yani.
Iy, iğrenç.
Sen karışma Süslü. Her şey senin yüzünden oldu.
Hiç de bile senin şapşallığın.
Odanıza cezanızı 3 güne çıkartıyorum şimdi.
Süslü.
3 güne çıktı. 3 gün televizyon yasağı geldi size. Bitmiştir bu iş. Bitti.
Gönül, ben düşünüyorum.
Sakın ha.
Ha, düşünüyorum.
Sakın bu konuyu açma.
Ama ben düşünüyor, düşünmüyor değilim yani.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.